Savaş seçim kazandırmaya yeter mi? Tek başına yetmez belki ama ciddi katkı yaptığına kuşku yok. Türkiye'de son dönem yapılan seçimlerin tarihleriyle askeri operasyonların tarihlerini ard arda sıralayınca asıl amaç çok net çıkıyor ortaya. Bakın, 2015 Kasım'ındaki genel seçimden önce Erdoğan Şah Fırat operasyonunu yaptı. Seçimde %50'yi buldu. 2017 Nisan'ında anayasa referandumu öncesi Fırat Kalkanı'nı başlattı. 2 hafta sonraki referandumda %51'i aştı. 2018 Haziran'ında başkanlık seçimine 2 ay kala Zeytin Dalı Harekatı için talimat verdi. Oyu %52.6'ya ulaştı. 2019 Mart'ındaki yerel seçimden bir ay önce Bahar Kalkanı Harekatı'nı emretti. %44.3 ile birinci parti oldu. Şimdi sırada 2023 seçimleri var. Hem Türkiye hem Erdoğan için bir ölüm kalım seçimi bu. Ve Erdoğan yeni bir seçim öncesi yine bir Suriye operasyonu hazırlığında. Büyükelçiler Konferansı'nda sınır ötesinde 30 kilometre derinliğinde, 30 kilometre uzunluğunda bir güvenlik bölgesi kurma hazırlığından söz etti. Daha önceki operasyonların can kaybı dışında bir sonuç vermediği yeni bir operasyon ihtiyacından anlaşılıyor. Ancak Erdoğan'ın bu operasyonla kişisel olarak kazanacağı çok şey var. En önemlisi ülkede açlıkla cebelleşen ve artık isyan noktasına gelen kitleleri savaştayız diye susturmak. İkincisi, daha önceki her operasyonda milli dava yalanına kanıp peşine takılan muhalefeti tekrar kandırmak ve savaşla gelecek olağanüstü hal rejimi altında seçime gitmek. Aslında Tahran zirvesinde Rus ve İran liderleri böyle bir harekata karşı olduklarını Erdoğan'a söylemişlerdi. Ancak son Soçi zirvesinden sızan haberler Putin'in belli tavizler karşılığında Erdoğan'ı kurtaracak sınırlı bir operasyona yeşil ışık yakabileceğini gösterdi. Rus televizyonunda konuşan bir askeri uzman Erdoğan'ın 2023'te seçilmesinin anahtarının Putin'in elinde olduğunu söyledi. Tam bu aşamada MİT Müsteşarı'nın Soçi'de Çeçen lider Kadirov'la görüşmesi kuşkuları hepten artırdı. Belli ki Putin Erdoğan'a yatırım yaparak karşısındaki batılı ittifakı bölmeye çalışıyor. Erdoğan ise Putin'le ilişkisini batıya pazarlayarak sıkıştığı köşeden kurtulmaya çabalıyor. İktidar uğruna genç kanların feda edileceği sıcak bir yaz kapıda. Dileriz bu kez muhalefet partileri Erdoğan'ın seçim kazanmak için başlatacağı yeni bir savaşa alet olmaz, barıştan yana tavır alırlar.